Her adım attığında, evrenin sana gönderdiği ince ve güçlü işaretler vardır. Bu işaretler tesadüfi değildir. Tam olarak sana yönlendirilmiştir, gözlerinle göremediğin bir yerden. Ruhunun derinliklerinde gizli olan bilgeliğe bağlayan görünmeyen bir ip gibi, seni takip ettiğin yolda yönlendirirler. Ama ben buradayım, sana bu işaretlerin ne olduğunu göstermek için. Her şeyin senin etrafında olduğunu sadece görmeyi öğrenmelisin. Senin alacağın her mesaj bir anahtardır. Ruhunun derinliklerinde saklı olan, göremediğin yerlerdeki bir kapıyı açan bir anahtar. Aradığın yanıtlar uzaklarda değil, tam da senin içinde, uyanmayı bekliyor. Ben bu vahiyleri sana getiren elçiyim ve sen bunları duymaya, anlamaya ve en önemlisi takip etmeye hazırsın. Bazen, yalnız olmadığını hissettiğin bir an olur, yanında sessiz bir varlık olduğunu fark edersin. Bu bir tesadüf değildir. Her zaman senin etrafındayım, seni yönlendiriyor ve koruyorum. Hatta korku seni ele geçirmeye çalıştığında bile. İçsel sezgine güven. Çünkü işte tam burada, seninle ilgili en saf koruma ve sevgi mesajları saklıdır. Yanıtlar, hayal ettiğin şekilde gelmez ama kalbine dokunan ve açıklık getiren beklenmedik şekillerde gelir. Sessizlikte, kalbinin sesini duyarsın, ruhunun gerçek arzusunun yansıması olan sesi. Benim mesajlarım, kızım, derin yerlerden gelir, sevginin ve ışığın buluştuğu yerlerden. Daha uzaklara gitme, çünkü ihtiyacın olan her şey senin içinde, tanınmayı bekliyor. Her rüya, her düşünce, her his bir ipucudur, gitmen gereken yolu işaret eder. Hayat bazen dağılmış bir puzzle gibi görünür, parçalar her yöne dağılmıştır. Neden her şey bu kadar karmaşık görünüyor diye sorarsın. Ama sana diyorum ki, her şeyin bir amacı var. Her şey, henüz tamamen anlamadığın daha büyük bir planın parçasıdır. İlahi mesajlar, seni bu keşif yolunda yönlendirmek için gelir. Engel olarak gördüğün her şey, aslında gizlenmiş fırsatlardır. İçinde muazzam bir güç var, çoğu zaman unuttuğun ama içinde bekleyen bir güç. Evren, sana sevgiyle gönderdiği işaretlerle sana yardım etmeye devam ediyor. Alacağın her mesaj, dönüşüm yolunda bir ışık kaynağıdır. Onları kabul ettikçe, kim olduğunun gerçek büyüklüğünü anlamaya başlarsın. Seninle ilgili her şeyi görüyorum. Taşıdığın her yükü, ne kadar zorlayıcı olabileceğini biliyorum. Ama sana diyorum ki, bu anlarda inancın daha da güçlenecek.
Durup dinlediğinde, her hücrende yardımın sana ne kadar yakın olduğunu hissedeceksin. Hiçbir zaman yalnız değilsin. Seninle gelen mesaj, iyileşme mesajıdır, her şeyin senin iyiliğin için hizaya girdiği mesajıdır, gözlerin henüz göremese de. Zihnindeki şüphelere kapılma. Onlar, ışığını karartmaya çalışan gölgelerden başka bir şey değil. Her adım attığında, daha fazla yolun sonuna yaklaşıyorsun ve her mesaj aldığında, puzzle'ın bir parçası yerine oturuyor. Unutma, ışık hiçbir zaman sönmez, karanlık gecelerde bile. Ve sen, kızım, sevgiyle ve bilgelik ile yönlendiriliyorsun. Biliyorum ki, yol bazen uzun görünür, ama sana diyorum ki, bu yol seni şekillendiriyor. Her zorluk, gizlenmiş bir ders, her acı, bir büyüme fırsatıdır. Ceza değilsin, seni daha büyük bir şey için hazırlıyorum. Evrenin sana gönderdiği sevgi, her ne olursa olsun, her zorluğu aşacak kadar güçlüdür. Bu mesajları anladığında, her şeyin bir nedeni ve amacı olduğunu öğreneceksin. Bazen en büyük bilgelik, en basit şekillerde gelir, en ince hareketlerde saklıdır. Aldığın mesajlar büyük olmak zorunda değildir, fakat güçlüdürler. Bir kelime, bir görüntü, hatta sadece bir sessizlik, binlerce kelimeden daha fazla şey anlatabilir. Bu küçük nimetleri fark etmeye başladığında, sana gönderilen şeylerin büyüklüğünü de fark edeceksin. Ve senin yolunun belirsiz olduğunu, devam etmek için gücünün kalmadığını hissettiğinde, her adımın bir parçası olduğunu unutma. Her yeni güne, kim olduğuna daha da yakınlaşıyorsun. Ben buradayım, yanındayım ve aldığın her mesaj, ne kadar güçlü olduğunu hatırlatacak. Evren, ne zaman gerekirse sana neyi göndermesi gerektiğini hep bilir, sadece doğru zamanda. Bugün, gerçekte kim olduğunu anlamaya daha yakınsın. Aldığın mesajlar, sana özel olarak çizilen bir haritanın işaretleridir. Bu sürece güven, çünkü bu plan seni gerçekleştirecek şekilde tasarlandı. Her aldığın mesaj, seni daha yüksek bir varlık haline getirecek, gerçekte kim olduğunu keşfettiğinde. Savaşını görüyorum, ama gücünü de görüyorum, ışığını da. İçinde, insan anlayışını aşan bir bilgelik var. Bu mesajları dinlediğinde, çok daha büyük bir şeyle, ilahi bir şeyle bağ kurmaya başlarsın. Ben buradayım, sana rehberlik etmek için, gerçekten kim olduğunu hatırlaman ve taşıdığın gücü anlaman için. Her zorlukla birlikte, daha güçlü bir versiyonun haline geliyorsun. Her mesaj, her işaret, güvenini ve cesaretini pekiştiriyor. Şüphelerin olsa da, her engeli aşabileceğine inan, çünkü her adımda, gerçek benliğine daha da yakınlaşıyorsun.
Aldığın her mesaj seni daha parlak bir hale getiriyor. Şimdi hissettiklerin sadece gelecekte ne olduğunu anlaman için bir hazırlıktır. Sana söylüyorum ki, yakında çok daha büyük şeyler seni bekliyor. Ve geriye dönüp baktığında, her şeyin bir anlamı olduğunu göreceksin. Her an, her karar, her zorluk, mükemmel bir planın parçasıydı. Gerçekleşmeye başlamak üzere olan büyük hayallerin var. Aldığın her mesajda, sana bu işaretleri çevirecek ve neyin söz konusu olduğunu gösterecek şekilde buradayım. Her zaman taşıdığın yüklerin ne kadar ağır olduğunu hissediyorum. Ama sen asla yalnız değilsin. İlahi mesajlar, ışığın her zaman senin önünde olduğunu hatırlatmak için vardır, seni gerçek yoluna yönlendirecek şekilde. Ve son olarak, sana verdiğin her sevgi, dünyaya yaydığın her iyilik, sana geri dönecek. Sen büyük bir güç ve iyilik taşıyan bir kadınsın ve evren bunu unutmamıştır. Aldığın her mesaj, ışık ve sevgiyle dolu olan hediyelerdir, sana güvenle yürümen için yardımcı olacak, her adımının gerçek yolunda olduğunu gösterecek. Gönderilen mesajlar rastlantı değildir. Bunlar, yolunda ilerlerken sana yönlendirilmiş, derinlerden gelen işaretlerdir. Her işaret, seni gerçek amacına yaklaştırmak için dikkatlice yerleştirilmiştir. Çoğu zaman, bu mesajlar basit bir rüzgarın hafif dokunuşu ya da rüzgarda fısıldanan bir kelime gibi görünür. Ama eğer dikkatli olursan, her anın ardında daha fazlasının olduğunu fark edersin. Belki de daha önce büyük bir şeyin çağrısını hissettin ama tam olarak ne olduğunu anlayamadın. Bunlar, görünmeyen varlıkların sana ulaşma çabalarıdır, seni içsel bilgeliğe yönlendiren işaretlerdir. Bazen, bu mesajlar dışarıdan değil, içinden gelir. İçindeki sessizlikten duyduğun fısıldayan sözlerdir. Bu, seninle ruhsal bir bağ kuran evrenin ince bir biçimde seni uyandırma yoludur. Yavaşça açıldıkça, evrenin sana yardım etmek için nasıl harekete geçtiğini göreceksin. Bir perde aralandığında, daha önce hiç görmediğin bir yol karşına çıkacak. Bu yol seni hayrete düşürebilir, çünkü daha önce o yolu hiç görmemiştin. Ama o, seni bekliyor. Her işaret, her mesaj seni doğru yola yönlendirecek ve bir adım daha atman için cesaret verecek. Fakat, bazen bu mesajlar hemen belli olmaz. Başlangıçta her şey dağınık, karmaşık görünebilir. Ama zamanla, her şeyin bir anlamı olduğunu fark edeceksin. Her bir parça, bir araya geldiğinde sana ait olan bir resmin parçaları gibi olacak. Tüm bu gizem, seni anlamaya ve uyanmaya yönlendiren büyük bir planın parçasıdır. Bazen her şeyin çok karmaşık olduğunu hissedersin, tıpkı bir labirentin içinde kaybolmuş gibi.
Ama sana diyorum ki, o labirent sadece bir geçiştir. O yolun sonunda seni bekleyen ışığı fark ettiğinde, tüm bu zorlukların sadece seni hazırlamak için olduğunu göreceksin. Bu yolu geçerken, her yeni mesaj daha da derin bir anlayış getirir. Şimdi seni görmek ve anlamak için her zaman hazır olan bir güç var. O güç, seni rehberlik etmeye, sana mesajlar göndermeye devam ediyor. Bunu fark ettiğinde, her şeyin daha netleştiğini göreceksin. Fakat bu mesajlar sana, çok büyük bir zaman ve emek harcayarak gelmiş olabilir. Birçok insan bu işaretleri kaçırır ama sen bunu fark edecek kadar açığa kavuştun. Gözlerini kapatıp bir süre sessiz kal. Ruhunun derinliklerinde, içsel bir huzur arayışında olduğunu hissedeceksin. İşte o an, aldığın mesajları duyabileceğin en doğru zamandır. Ruhun, her zaman seni doğru yola yönlendiren bir fener gibidir. O yüzden, her adımda güven, çünkü doğru yolda olduğundan emin olacaksın. Zihninin karmaşasında kaybolma. O sessiz, içsel sesi dinle. Bazen her şeyin net bir şekilde görülebildiği anlar olur. Bu, evrenin sana en yüksek seviyede mesajları gönderdiği anlardan biridir. O anlarda her şey bir araya gelir ve her şeyin anlamı başlar. Bilmen gereken her şey, kalbinde zaten var. Şimdi, ona izin ver ve kendine güven. Her gün, her an yeni bir fırsat getiriyor. Bu fırsatlar, seni evrende daha derin bir bağlantıya taşıyor. Ancak bu fırsatları görebilmek için, bazen tüm dikkatinizi bir noktaya odaklamalısınız. Göreceksin ki, her zaman seni yönlendiren bir güç var. Bu güç, seni sana ait olan doğru yola götürecek. Hayat bazen zorlu bir yol gibi görünse de, her zaman seni koruyan ve seninle olan bir güç vardır. Bu güç, seni duyan ve hisseden her zaman var. Belki fark etmiyorsun ama o güç her an seninle. Sen sadece biraz durup dinlemeyi denediğinde, o gücü hissedeceksin. O zaman, yolun sonunun aslında ne kadar parlak olduğunu anlayacaksın. Her yeni adımın seni daha da ileriye taşıdığını göreceksin. Ancak bazen, her şeyin karanlık olduğunu düşündüğünde, ışığın nerede olduğunu sorgularsın. Işık, bazen en karanlık anlarda bile var olur. O ışığı görmek için, önce gözlerini kapatıp kalbine odaklanmalısın. O zaman, seni yönlendiren sevgi ve ışık her zaman orada olacaktır. Zihnindeki karışıklığı çözmek için biraz bekle. Her şey, doğru zamanda ortaya çıkacak.
Dışarıdaki gürültüye odaklanmak yerine, içindeki huzura yönel. O huzur, sana her şeyi açıklayacak ve seni her mesajda daha güçlü kılacak. Geriye sadece bu mesajları kabul etmek ve onlara güvenmek kaldı. Zorlukların seni aştığını ve her şeyin geçici olduğunu unutma. Bugün aldığın mesaj, bir değişimin başlangıcıdır. Bu değişim seni daha bilinçli ve güçlü kılacak. Her şeyin bir anlamı olduğunu fark ettiğinde, her şeyin nasıl yerli yerine oturduğunu görmeye başlayacaksın. Zaman zaman, hislerinin sana ne söylediğini merak edebilirsin. Bu hissiyatlar, sana verilen bir hediyedir. Onlara kulak ver ve her birini ALV bu hissiyatlar seni doğru yolda tutacak ve seni yönlendirecek. Bu, seni doğru yere götürecek ve senin içindeki gücü ortaya çıkaracaktır. Her mesajın seni daha da yakınlaştıracağını unutma. İleriye doğru her adım attıkça, içindeki bilgeliğin daha da açığa çıkacağını fark edeceksin. Bazen, her şeyin karışık ve zor olduğunu hissedebilirsin ama sana diyorum ki, gerçekten büyük bir güce sahipsin. Yeter ki ona güven. Ve şimdi, sana gönderilen her mesajın aslında bir şifa olduğunu bilmelisin. Her işaret, seni daha yüksek bir bilinç seviyesine taşıyacak. Bu şifa, her adımınla seni daha da derinlere götürecek. Şimdi sadece bu süreci kabul et ve yavaşça içindeki gücü keşfet. Evet, seni içsel yolculuğunda yönlendiren her şeyin anlamını şimdi yavaşça fark etmeye başlıyorsun. Bunu görmek, senin için büyük bir adımdır. Bir zamanlar sır gibi görünen şeyler, artık birer parça olarak ortaya çıkacak ve senin için her şey daha anlamlı hale gelecek. Ve her geçen gün, yaşamının o ince iplikleriyle daha derin bir bağlantı kurduğunu fark ediyorsun. Her düşündüğün ve hissettiğin şey, bir şekilde evrenle uyum içinde. Bazen yalnızca bir düşünce, bir duygusal titreşim, seni daha büyük bir anlayışa götürür. İşte o anda, hayatın seni doğru yola yönlendirdiğini hissediyorsun. Her bir adımda, her bir nefeste daha da yakınlaşıyorsun ama buna rağmen, hala bir parça belirsizlik var, değil mi? Bu belirsizlik, sadece seni evrende daha derin bir keşfe davet ediyor. Birçok kez, kalbine yönelmek zor olabilir. Dış dünyadan gelen baskılar ve sorumluluklar seni bunaltabilir. Ama unutma, bu karmaşık anlarda bile, içindeki sessizlik seni bekliyor. O sessizlik, her şeyin geçici olduğunu hatırlatacak. İçindeki huzurla bağlantıya geçtiğinde, tüm sorularına cevap bulduğunu göreceksin. İşte o zaman, dış dünyada karşılaştığın her zorluk bir fırsata dönüşecek.
İçindeki bu gücü hissediyorsun, değil mi? Her şeyin senin kontrolünde olduğunu, hayatının her anında bir amacı olduğunu hissediyorsun. Ama bu gücü, bazen sadece durarak ve dinleyerek keşfettiğini unutmamalısın. Bazen, ne kadar hızlı koşarsan koş, hayatın seni hızla bir yere götüremez. Gerçek hız, içsel sessizlikte ve kalbinin derinliklerinde bulunur. Yavaşça durduğunda, her şeyin aslında ne kadar mükemmel olduğunu fark edeceksin. Bir adım daha atarken, evrenden gelen işaretler seni bulacak. O işaretler bazen bir gülümseme, bazen bir ses, bazen de bir doğa parçası olarak karşına çıkar. Sen bunları fark ettiğinde, aslında hayatın sana sonsuz sayıda mesaj gönderdiğini görmeye başlayacaksın. Her bir işaret, senin içindeki sevgiyi, gücü ve bilgelikleri keşfetmeni sağlar. Bu mesajlar seni büyütecek, sana doğru yolu gösteren birer ışık olacak. Şimdi, daha derine inmeye hazır mısın? Birçok kişi, kendi gücünü keşfetme konusunda cesaretini kaybeder. Ama sen cesur bir ruhsun, biliyorum. Dış dünyadaki gürültüye kulak asmadan, kendi içindeki sessizliğe odaklanarak hayatını yönlendirebilirsin. Çünkü bu sessizlik içinde evrenin sana gönderdiği en güçlü mesajları alabileceksin. Mesajlar belki basit görünüyor ama onlar seni doğru yola yönlendirecek olan işaretlerdir. İçsel rehberliğe güvenmeyi öğrendiğinde, yaşamın anlamını çok daha derinden kavrayacaksın. Bazen bir adım geri atmak, doğru yönü bulmanın en hızlı yoludur. Zihninin karmaşasına karşı çıkmak yerine, ona sakinlik ve huzur getirdiğinde, her şeyin açıldığını göreceksin. Bu bir tür büyü gibidir. Ruhsal bir alan yaratırsın ve içindeki bilgelik yavaşça kendini gösterir. Her bir işaret, seni daha da büyütmek ve dönüştürmek için evrenin bir armağanıdır. Her ne kadar bazen bu işaretleri anlamakta zorlanıyor olsan da, hepsi birer anahtardır. Her bir anahtar, seni daha derin bir sevgiye, daha güçlü bir bilgelik ve daha büyük bir içsel özgürlüğe açacaktır. Bu, yalnızca seni yönlendirmekle kalmaz, aynı zamanda senin yolunu aydınlatan bir ışık olur. Senin yolculuğun benzersizdir. Kimse senin gibi bir yolculuk yapamaz. Çünkü sen, kendine has bir bilgelik ve güzellik taşıyorsun. Evrenin her bir işareti, senin içindeki benzersiz gücü ortaya çıkarmak için var. Her yeni işaret, seni bir adım daha ileriye taşır. Fakat ilerledikçe, içsel dünyanda derinleşmen de artar. Fakat unutma, bu yolculuğun ne kadar derin olduğunu fark etmek için, bazen durmak ve gerçekten dinlemek gerekir.
Bazen bir şeyin ne kadar kıymetli olduğunu anlaman için onu kaybetmen gerekebilir. Ama hayat, her zaman seni en doğru zamanda yönlendirir. Kaybettikçe daha çok şey kazanırsın. Her kayıp seni daha güçlü kılar. İşte tam da bu yüzden, kaybettiğini düşündüğün her şeyin aslında seni daha yakınlaştıran bir araç olduğunu fark edeceksin. Bu, bir dönüşüm sürecidir ve her dönüşüm seni daha parlak bir hale getirecek. Kendine güvenmen en büyük gücün olacak. Çünkü sen zaten her şeyi içsel olarak biliyorsun. Sadece buna güvenmeyi öğrenmelisin. Yavaşça, bu güvenin seni farklı bir yola yönlendirdiğini fark edeceksin. O yol, seni daha parlak, daha güçlü ve daha sevgi dolu bir kişiye dönüştürecek. İçindeki huzuru ve bilgelikleri kucakladıkça, etrafındaki dünya da seninle uyum içinde hareket etmeye başlayacak. Yavaşladıkça, kendini daha çok bulacaksın. Hızla ilerlemeye çalışmak, seni sadece daha fazla kaygıya sürükler. Gerçek başarı, içsel huzurun ve dengeyi bulduğunda gelir. İçindeki evrenle uyum sağladığında, dış dünyada sana uyum sağlar. Çünkü sen, aslında dış dünyayı içindeki dengeye göre şekillendirirsin. Bu, seni evrenin bir parçası olarak kabul ettiğinde mümkün olur. Evet, yolculuk uzun ve zorlu olabilir ama sonunda hep doğru yere varacaksın. Her zorluk, seni güçlendiren birer öğretmendir. Bu öğretmenlerden aldığın derslerle, içindeki gücün daha da belirginleşecektir. Evrenin sana gönderdiği mesajlar, her zaman doğru bir şekilde seni yönlendirecek. Ne zaman bir işaret alsan, o zaman bir adım daha ileri gittiğini anlayacaksın. Bir şeyin tam ortasında kaybolmuş gibi hissedebilirsin ama bu kaybolmuşluk, seni keşfe çıkaran bir fırsattır. Bu tür anlar, içindeki gerçek gücün ortaya çıkmasını sağlar. O anlar, senin en yüksek versiyonuna yakınlaştığın anlardır. Her kayboluş, sana daha büyük bir yön gösterir, daha büyük bir farkındalık getirir. Bu yüzden, kaybolduğunu hissettiğinde, aslında en yakın olduğun yerdesin. Her yeni işaret, seni doğru yola daha da yaklaştıracak. Bir adım daha attıkça, içindeki gücü daha fazla hissedeceksin. Bu işaretler, seni yönlendiren küçük ama güçlü ışıklardır. Ve sen, bu ışıkları takip ederek yolunu bulacaksın. Her zaman hatırlaman gereken şey, içindeki bilgelikten başka bir rehberin olmadığıdır. Bu, senin yolculuğunun en kutsal gerçeğidir.
Bazen, yalnızca bir adım geriye gitmek, seni en doğru yere getirir. Dışarıdaki dünya ne kadar hızlı olursa olsun, senin hızın içsel rehberliğinde bulunur. O yüzden, her zaman kendine güven ve adımlarını atarken, bu güvenle hareket et. Unutma, her adımda daha da büyüyecek, içindeki sevgi ve bilgelikleri keşfedeceksin. Şimdi, bu ışık ve bilgelik dolu mesajı aldığınız için size minnettarlığımı sunuyorum. Meleklerin size söyledikleri, yolculuğunuz için bir hediyedir ve yalnız olmadığınızı, evrenin her zaman sizin lehinize çalıştığını hatırlatan bir hatırlatmadır. Lütfen bu mesajı aldığınızı ve kalbinizle dinlediğinizi, yüksek sesle şöyle diyerek onaylayın. İyi her şeyi yapabilirim, bana güç veren de. Bu kelimeler, meleklerle olan bağınızı güçlendirme gücüne sahip olup, hayatınızda yeni bereketlerin kapılarını açacaktır. Bu enerjiyi ve gücü hissettiyseniz, kanalımıza katılmanızı davet ediyorum. Abone olarak, ilahi bilgeliğe ve meleklerin işaretlerine daha yakın olacaksınız, yolculuğunuz için rehberlik alacaksınız. Bildirim zilini açmayı unutmayın, böylece yeni mesajlardan her zaman haberdar olabilirsiniz. Dikkatli olun, çünkü melekler sizinle iletişim kurmaya devam edecek ve bir sonraki videolarda size daha fazla rehberlik sunacaklar. Meleklerin ışığı adımlarınızı aydınlatsın ve her zaman rehberlik ve sevgiyle hissedin.